Merhabalar değerli dinleyicilerimiz. Bugün yine güzel bir konuyla sizinle birlikteyiz. Konumuz seveni sürüm sürüm süründüren en kalpsiz 5 burçla ilgili olacak. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu like ederseniz mutlu olurum. Hayallerimizdeki insanı bulmak, birçoğumuz için gerçekleşmesini istediğimiz en önemli olayların başında gelir. Saygı ve sevgi çerçevesi içerisinde ama bir o kadar da ayakları yerden kesen bir ilişki, ruh sağlığımıza iyi geleceği gibi, yaşamın zorluklarıyla mücadele etmemize katkı sağlar. Ancak bazı burçlar var ki, sizi sevdiğinize bin pişman ediyor. Yay burcu, eğlenceli tavırlarıyla ortamın en dikkat çeken burçlarından olan Yay burcu, arkadaşlıkta ne kadar iyi ise aşkta o kadar kötüdür. Gerçekten ilgisini çekseniz ve size sırılsıklam aşık olsa bile, özgürlüğünün elinden gittiğini anladığı an canavara dönüşebilir. Önce sizi görmezden gelir, bu durumdan rahatsız olduğunuzu söylediğinizde ise kavgacı olduğunuzu söyleyerek sizi manipüle eder. Anlaşılabilmek için kurduğunuz her bir cümle atmosferde gezip dolaşır da yine de bir yay burcunun kulağından içeri girmez. Size olan yabancılaşma sürecini izlerken, kahrolmamak elde değildir. Birkaç gün önce sizin için her şeyle savaşabilecek birinin, bir sabah uyandığında ilgisiz birisine dönüştüğünü görmek, elbette büyük bir şok yaşatacaktır. Bu şok, daha sonra yerini hayal kırıklığına ve cevaplanmamış sorulara bırakabilir. Özetle bir yay burcunu sevmeden ve kalbinizi açmadan önce iki kere düşünün. Aslan burcu, tıpkı yay burcu gibi bir ateş grubu burcu olan aslan, yaya göre daha ciddidir. Sorumluluklarını yerine getirmekten ve kendini gerçekleştirmekten keyif alır. Hatta kendini koşuşturmaya bazen öylesine kaptırır ki, kariyer yaparken hayatının aşkını bile kaçırabilir. Aslan burçları gerçekten aşık olduklarında mücadeleci bir ruha bürünürler ancak bu olay, ilişki egolarını sarsana kadardır. Onlar için kendi benliklerinden daha önemli bir şey yoktur. Partnerinin kendisini eleştirdiğini fark ettiği an, egoları devreye girer ve sırf kendilerinin muhteşem olduğunu kanıtlamak için kırıcı olabilirler. Siz ne kadar öfkelenirseniz, onlar da o kadar ileriye giderler ve uzlaşmacı olmadıkları için size kalbi kırık bir hatıra bırakmaları mümkündür. Akrep Burcu, ketumluğuyla bir dünya markası olan Akrep Burcu'nun duyguları, her zaman gösterdiğinden daha fazladır. Çok sık mimik kullanmazlar ve görüşlerini bildirmeye mesafelidirler. Görüşlerini paylaşmaktan çok, başkalarının düşüncelerini öğrenmeyi isterler. İç dünyalarından dışarıya taşan her detayın onları zayıflaştırdığına inanırlar. Aşkta da ketum tavrını sürdüren akrep burçları, karşısındakini çıldırtabilir. Partnerleri, hiçbir zaman sevildiklerinden emin olmaz. Çünkü karşılarında buzdolabından farksız biri vardır. İlişki, bir süre sonra soru işaretleri ve şüphelerle ilerlememeye başlar. Ayrılma kararı aldığınızda buna saygı duyarlar ancak herhangi bir çabada bulunmamaları, sizi sevmedikleri anlamına gelmeyebilir. Terk edilen olduklarında, gururlarından asla ödün vermeyen akrep burçları, finalde bile kendilerini açıklama zahmetinde bulunmayacaklardır. Duygularından asla emin olmadığınız bir partner ise size toksik döngüden başka hiçbir şey vermez.
Yengeç Burcu. Yengeç burçlarına ulaşılmaz olan partner, daha tatlı gelebilir. Eski sevgililerine duydukları takıntıyla bilinen yengeç burçları, hayatlarındaki kişinin değerini bilmek yerine, geçmişte onları çok üzen kişileri hatırlayıp dururlar. Sizi çok sevmesi ve kırmaması için onun eski sevgilisi kategorisine girmeniz yeterlidir. Ayrıca manipülasyonda Akrep burcunu bile sollayan yengeçler, haklı çıkmak için size türlü oyunlar oynamaktan da çekinmezler. Başak Burcu. Eğer bir Başak Burcu'nun yeterince sevmediği bir partneriyseniz şimdiden geçmiş olsun. Başak Burçları sadece deliler gibi aşık oldukları kişilere daha yumuşak ve ılımlı taraflarını gösterirler. Eğer sizin hakkınızda kafasında soru işaretleri varsa ve sizi geleceğine taşımak konusunda şüpheliyse, git demez belki ama yanında kaldığınıza da pişman eder. Yaptığınız her işi eleştirir ve sizi yetersiz hissettirmek için bilinçsiz bir çabanın içerisine girer. Bir Başak Burcu'yla partner olmak, sık sık öz saygınızı zedeleyebilir. Bu yüzden Başak Burcu'na kalbinizi kaptırmadan önce sizi yeterince sevip sevmediğinden emin olmanızda fayda var. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanala abone olup videoyu beğenin.